Salavat. Onları niye anlatıyorum biliyor musun? Geçti de. Ee, biz çok şeyi kaybetmişiz. Birileri de anlatmıyor ki e, kırılır dökülür diye. Böyle o zaman e, geçmişte ecdatla kopup gittik. Risale-i Nur'un bir vazifesi de bizi Selef-i Salihin ve geçmişimizle bağlayandır. Yani ille bir şey anlatmak için değil bu. Gelecekteki İslam hakimiyetinin lisanı olacak. Kaybolan bir lisan nerede bulacaksın? Bir şey kaybolmasın diye Risale-i Nur ille bir şey anlatmak için yazılmamış. Geçmişin geleceği yadigarıdır. Bir vazifesi de odur. İlla bir şey anlatmak için değil. Çünkü bu asra ulema İslam kayıp asır demiş. Yani insanlar yaşamamış. Ha, geçmişi geleceğe bağlayan bir köprüdür. Bu da atılırsa geçmişte hiçbir alakan kalmamış olur. Çünkü bir gecede bir milletin cahilleştirildiği bir dönemden geçmiş. Ona itiraz etmiyorsun. Beni geçmişle bağlayan şeye itiraz ediyorsun. Bir gecede bir millet cahil olur mu? Harfleri değiştirerek bir, bir gecede herkes cahil oldu. Ona hiç bağırmıyorsun. Bizim çok çok şahsiyetimiz, kimliğimiz, kalitemiz, kapasitemiz düştü aşağıya demiyorsun. Anlamıyorsun. Ne anlamıyorsun bir sorsana. Bu normal halk seviyesi. Sen nereye düşürüldüğünün farkında mısın? Nereye düşürüldüğünü? Avami lisanla anlatacağım diyor. Avam lisanıyla anlatacağım diyor.
Onu da anlamıyorsun.
Avam lisanı anlamıyorsan sen tahtel avamsın da niye anlamıyorsun? Tahtel avam, avamın dibi. Yani bizi bu hale getireni sorgulayıp yargılaman gerekirken seni kuyudan çıkaran merdivenleri tahrip ediyorsun. Acayip bir şey. Bu tuzağa da e, toplumun kurtulmasına ve uyanmasına sebebiyet verenler de maalesef bu şeyde çanak tutuyor ve aldanmış. Hayır, aldandığına inanmıyor. Takkemi anlatsın. Onlar da aramıza girmiş sinsilerdir. Aldanmamış, hiç kimse aldanmamış. Herkes işini yapıyor. Sen ayakkabıcı değil misin Hasan? Bir hemen. Türkiye'nin neresinde, nerede fabrika var, nerede ucuz satılıyor hemen hemen bilirsin ortalama. Değil mi? Kars'ta oturan Edirne'deki arsa fiyatını bilir. Edirne'de olan da Kars'taki peynir fiyatını bilir. Ben çay fiyatını ortalama bilirim. Belki de beş yüz çay fabrikası var Rize'de. Özel şirketlerle beraber. Belki de fazla.
Ha? Bilirim. Ya. Demek ki herkes ne yaptığını iyi biliyor. Risale-i Nur'un bir vazifesi milleti anlatmak değil. Bir vazifesi bu değil. Yani bu vazi-, bir vazifesi bu. Bir vazifesi bu değil. Nedir o? Mazi geçmişe bağlayan bir köprüdür. Bunu köprüde atarsan maziyle hiçbir alakan kalmamış. Zaten adamların da yapmak istediği buydu.